Arkadaşlar.
Şimdi bu dondurmayı çizeceğiz. Çok tatlı.
Çizelim bakalım. Biraz küçüğünü yapacağım. Öyle olsun dedim. Tamam.
Hadi bakalım. Abca yapabilecek miyiz?
Yapamazsak e, yorumlara kötü oldu yazabilirsiniz.
Evet.
Hiç kırılmayız.
Yani zaten beğenmeyenler bazı videolarımızda olabiliyor. Değil mi?
Aynen öyle. Bir dakika, benim konsantremi bozma Pelin. Bu arada kardeşimin adı Pelin, biliyorsanız.
Benim ablamın da adı Şevval.
Şöyle yaptım. Biliyorlardır.
Aynen.
Şöyle oldu.
Evet, çok tatlı oldu. Çok benzeyemedi buna.
Bu anne, bu bebek.
Evet.
Şöyle yapalım.
Çok güzel. Tatlış oldu.
Ay, köpeğimiz avlıyor.
Aynen.
Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Köpeğe ben bakıyorum.
Bye bye.